İyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Üçgenlerde eşlik konusundan test çözmeye devam ediyoruz. Hızlı bir şekilde güzelce ilerleyelim. Şimdi bakın arkadaşlar, aslında eşliği direkt vermemiş. Önceki çözdüğümüz test gibi değil bu. Şunu vermiş. C E açısına eşit demiş. Bu kenarla bu kenar eşit demiş. Bu kenarla bu kenar eşit demiş. Arkadaşlar burada ne eşliği vardır? Kenar, açı, kenar. Çünkü bakın diğer üçgenimize baktığımızda bu kenar, açı, kenar eşit gelmiş. O yüzden arkadaşlar bu üçgenler direkt eş üçgenler diyebiliriz. Neye göre? Az önce söylediğimiz gibi kenar, açı, kenar kuralına göre. D E F üç A B C üçgeninin çevresi yani kenarların toplamı yirmi dörtmüş. O zaman D F E de aynısı olur mu? Tabii ki de olur. Çünkü eş üçgenlerdir. Aynı uzunluklara sahiptir. yirmi dört diye söylüyoruz. Evet, devam edelim arkadaşlar. Yeni bir sorumuz. Ee, bakın yine kenarla kenar eşit. Bakın benzer değil arkadaşlar. Direkt eşit. Öbür kenarla da diğer kenar yine eşit. Açılar da eşit. Demek ki bu üçgenler eş diyebiliriz. Neye göre deriz? Kenar açı kenar eşlik teoremine göre. Arkadaşlar öyleyse hemen bir çevreyi vermiş yirmi dokuz, diğer çevreyi vermiş üç x eksi dört. Ne yapıyoruz? Bunları birbirine eşitliyoruz dedik. Eşitleyelim. Karşıya atalım. X'i kaç bulmuş oluruz diyoruz. on bir diye söylemiş oluruz dedik. Evet arkadaşlar, üçüncü sorumuza bakalım, konuşalım. Şimdi buraya bakarsak iki tane kenar otomatik olarak eşit vermiş. Kendisi söylemiş. dört ile dört, on iki ile on iki. Açılar da eşit mi? Evet eşit. Demek ki bu üçgenlerde eştir. Yani tıpatıp aynıdır arkadaşlar. Açılarıyla beraber, kenar uzunluklarıyla beraber tamamen aynı üçgenlerdir diyoruz. O zaman noktanın karşısı on sa diğer noktanın karşısı ondur. E zaten bize onu sormuş, on diye söylemiş olduk dedik. Evet, devam edelim arkadaşlar. Yine güzel bir sorumuz. Bakın her zaman eş olarak vermez. Verilenlerle biz bunları değerlendiririz, kullanırız ve arkadaşlar eş üçgenler olduğunu görürüz diyoruz. Şimdi bakalım bir başka sorumuza. Bakın bir A B C üçgenimiz var. Bir de D F E üçgenimiz var değil mi? Harf sırasına göre söyledim eşlikleri görelim diye. Neden? Hemen şöyle kırmızı kalemimi alıyorum. Bakın dört ile dört gelmiş. Yani kenarlar eşit. Açılarımız eşit gelmiş. Öbür kenarlar da eşit. Ne var burada? Kak var değil mi? Kenar açı kenar kuralı var. Kenar açı kenar eşlik teoremi var. Bunların eşit olması neyi gerektiriyor arkadaşlar? Üçgenlerin birbirine eş olmasını gerektiriyor.
Öyleyse şunu yazabilir miyiz? iki x eksi dört ve on dört. Bakın on birler eşit, dörtler eşit, aradaki açılar eşit. O zaman bu yuvarlak içine aldığım kenarları da eşit olarak düşünebiliriz. Buradan iki x on sekiz ise x'i kaç bulmuş oluruz dedik? dokuz. Devam edelim arkadaşlar. Az sorumuz kaldı. sekiz soruluk bir testimiz. Şimdi şöyle bir bakalım. Uçurtmaya benziyor değil mi? Ya da kanatlarını açmış bir yarasaya benziyor. Şöyle bir bakalım. İki tane açı eşit. İki tane kenar eşit ve bu kenarlar da eşit. Neden? Soldaki üçgenin de sağdaki üçgenin de ortak kenarı, eşit kenarı arkadaşlar A C'dir. E bizden D C'yi sormuş. O yüzden çok rahat kaç diyebiliriz? sekiz diye söyleyebiliriz diyoruz. Evet, altıncı soru çok benzer. Bakın inceleyelim. Bu kenarlarımız eşit. Sağdaki ve soldaki üçgende. Ortak kenarlar eşit. Aradaki açılar eşit. Burayı kaç vermiş? üç x eksi altı. Demek ki bu kenar bu kenara eşit diyoruz. üç x eksi altı on ikiye eşittir. X'i de buradan arkadaşlar kaç bulmuş oluruz diyoruz. Karşıya atarsak üç x on sekizden x'i altı diye elde ettik diyoruz. Evet, yedinci soruda arkadaşlar değişik bir sembol var. Size şimdi bunu bahsedeceğim. Size bunu anlatacağım. Beraber bakalım. İki üçgen var ve eş demiş arkadaşlar. Kendisi söylemiş. Büyük V harfi geldiğinde, hani V A dediğinde arkadaşlar bu sembolün anlamı şudur. Büyük V harfi geometride kenar ortay demektir. Yani A'ya ait kenar ortay diyor. Öbürü de D'ye ait kenar ortay. Bakın ilk sırada A var, ilk sırada D var. Demek ki bunlar birbirine nedir? Eşittir arkadaşlar. Çünkü üçgenler eşitse yani eşse kenar uzunlukları, açıları, kenar ortayları, yükseklikleri, iç açıortayları, alanları, çevreleri hepsi eşittir diyebiliriz. O zaman V A eşittir V D diyorum. Yani bu verileni öbür verilene eşitlersem iki x eksi altı sekizden x'i kaç bulmuş olurum? yedi diye söylemiş oluruz diyoruz. Evet arkadaşlar, son olarak bu testin son sorusu olarak sekizinci soruya bakalım. Şimdi arkadaşlar yine iki üçgene eşit vermiş, küçük n harfi vermiş. Küçük n harfi nedir? Arkadaşlar iç açıortay demektir. Küçük n harfi gördüğümüz zaman iç açıortayı anlayacağız. Yani bununla da bu nedir? Birbirine eşittir. Çünkü bakın B ikinci sırada, E ikinci sırada. Dolayısıyla bunların iç açıortayları da eşittir diyoruz. Hemen eşitleyip çözebiliriz arkadaşlar. X'i karşıya atıyorum. altıyı karşıya atıyorum. on. Yalnız dikkat, bizden onu istemiyor. Bizden N E'yi istiyor. Yerine yazmamızı istiyor. Hemen x yerine on yazalım. iki kere on yirmi, dört daha yirmi dört diye söyledik. Yani cevap Edirne oldu arkadaşlar. Kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum.